Arkadaşlar iyi günler. yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç Ankara Yayıncılık onuncu sınıf Coğrafya soru çözümüne hoş geldiniz. A kitapçığına göre soruları cevaplayacağız. Coğrafya arkadaşlar on birinci soruyla başlıyor. Ben de on birinci soruyla başlıyorum. Yeryüzünde büyük depremlerin yoğunlaştığı alanlar levha sınırları ile örtüşür. Bu harita üzerinde işaretlenmiş merkezlerin hangilerinde deprem riski düşüktür? Biliyorsunuz dünyanın en büyük deprem alanları Büyük Okyanus kıyılarıydı. Ee, aynı anda buralar dünyanın yüzde yetmiş beşlik volkanik alanlarını oluşturuyordu. Dolayısıyla Büyük Okyanus kıyılarından sonra da Akdeniz kıyıları, e, aynı şekilde deprem riski taşıyan yerlerdi. İkinci sırada da orası oluyordu. O zaman baktığımızda dört, e, Akdeniz'dedir. İtalya ile Türkiye arasında bir yer. O zaman dört deprem riskinin olduğu yer. İlk kendimize yakın olan yerden başlayalım. beş Japonya'nın olduğu yer, deprem riskinin yüksek olduğu yer, Büyük Okyanus kıyıları. bir Amerika Alaska arası Büyük Okyanus kıyıları deprem riskinin yüksek olduğu yer. E, o zaman riskin düşük olduğu yer neresi oluyor? Atlas Okyanusu kıyıları oluyor. Yani o zaman cevap iki ve üç olmuş oldu. E, depremin düşük olduğu yer sorulmuştu. Cevabımız C şıkkı oldu. on ikinci soruya bakıyorum. Bir akarsu kesiti var. Dikkat ederseniz S harfi çizmiş. Biz buna Menderes diyorduk. Akarsular konusunda ayrıca bir parantez açmıştık. Bir akarsu Menderes'se, yani S harfi çiziyorsa hangisi doğrudur diye sormuş. Derine aşındırma gücü fazladır. Hayır. Derine aşındırma akarsuyun eğiminin çok olduğu, yani yükselti farkının fazla olduğu yerlerde oluyor. Fırat gibi, Dicle gibi, Çoruh gibi. Dolayısıyla bir yok. E, tam tersi burada eğim çok azdır. Yükselti farkı çok azdır. Bu yüzden zaten akarsular hızlı akamıyor. E, iki, hidroelektrik potansiyeli düşüktür. Evet. Eğim az olduğu için, e, dolayısıyla aşındırma gücü de az olduğu için H E S gücü yani hidroelektrik potansiyeli düşüktür. iki kesinlikle var.
Dar ve derin vadilerden akar. Hayır, gördüğünüz gibi derin değil. E, yatağı derinlemesine değil, yanına doğru aşınıyor. O zaman e, üç de yok. Yatak eğimi azdır. Evet, doğru. O zaman doğru olanı sormuş. iki ve dört. E, zaten sevgili arkadaşlar, e, bir de derin aşındırma gücü, üçte de dar ve derin bir vadi. Hemen hemen aynı şeyleri söylemiş oldu. bir ve üç yok. Tekrar edeceksem iki ve dört cevabımız oldu. Yani cevabımız hangisi doğrudur diye sormuş. iki ve dört D şıkkı olacak. on üçüncü soruya bakıyorum. Rüzgar etkisiyle kurak ve yarı kurak bölgelerde bazı aşınım şekilleri oluşur. Gevşek yapılı kayaların zayıf kısımlarının aşındırılmasıyla hakim rüzgar yönüne paralel uzanan oluklar nokta nokta adı verilir. Bu U profili oluklar özellikle Orta Asya çöllerinde sık görülür. E, hatırlarsanız rüzgar aşındırma şeklini yaşıtım diye şifrelemiştik. Y yardank, Ş şahit kaya, M mantar kaya ya da diğer adıyla bildiğiniz gibi e, arkadaşlar e, mantar kaya şeytan masası diye biliniyordu. Şimdi Orta Asya çöllerinde olduğuna göre bildiğiniz e, bir mantık şuydu. E, Orta Asya çöllerinde varsa biz bunu direkt yardank olarak şöyle nitelemiştik. Kayaçların zayıf kısımları U şeklinde aşınıyor şeklinde vermiştik. E, yardanktır cevap. Biraz da şıkları açalım. Barkan biliyorsunuz çöllerdeki kumulların hilal şeklinde olmasıydı. Burada çöl olarak kumullardan bahsetmemiş. Mantarkaya e, şeytan masası diğer adıyla e, yok. E, kum yığınları yok. Hörgüç kaya zaten bildiğiniz gibi buzul şekli. O zaman cevabımız bir daha hatırlatalım. Yardank olmuş. Yani cevap Ceyhan. on dört. E, akarsu taşıdığı alüvyonların kıyı derinliği az, akıntıların etkili olmadığı kıyılarda biriktirerek delta ovası oluşturur. E, bu harita üzerinde işaretlenmiş akarsulardan hangisinde delta oluşturduğu söylenemez. E, başlayalım. Birin olduğu yer sevgili arkadaşlar Büyük Menderes, Balat Ovası deltası, diğer adıyla Söke Ovası deltası, diğer adıyla Aydın Ovası deltası var. E, ikinin olduğu yer Bakırçay. Evet, Bakırçay'ın olduğu yerde Menemen deltası var İzmir'de.
E, bu da var. Üçün olduğu yer Çoruh. Çoruh Türkiye'de e, sevgili arkadaşlar delta ovası oluşturamıyor. Bu yüzden yanlış olan üçtür. dört Kızılırmak biliyorsunuz Bafra deltası oluşturuyor. Yani Samsun'da. beş Seyhan, e, Seyhan ve Ceyhan biliyorsunuz birleşiyor. E, Türkiye'nin en büyük kıyı ovası Adana Çukurova'yı oluşturuyor. O zaman yanlış olanı sormuş. Cevabımız C yani üç olacak. on beşinci soruya bakıyorum. Aşağıda orojenez sonucunda oluşan kırık dağların kesitleri verilmiştir. Horst ve Graben. Horst Graben kırıklı dağlardır. Türkiye'de Ege bölgesinde yaygındı. Ee, o zaman cevabımız doğrudan çıkmış oldu. Nerededir? Birin olduğu yerdedir. Yani Ege bölgesindedir. A şıkkıdır diyoruz. Diğer dağlarımızın hepsi bildiğiniz gibi kıvrım dağlar. on altıncı soruya bakıyorum. Dünya tatlı su kaynağına erişim haritası verilmiştir. Bir ülkede yılda kişi başına düşen kullanabilir su miktarı bin milimetre küpten daha az olması o ülkenin su fakiri olduğu anlamına gelmektedir. E, su fakiri ülkelere örnek olarak gösterilemez. Yani biz kırmızı ya da e, kırmızıya yakın boyanmış alanları su fakiri, koyu maviye boyanmış alanları da su zengini ülkeler olarak göreceksek. Ee, bakalım Libya Afrika'da e, gördüğünüz gibi kırmızıya boyanmış. Tabii ki su fakiridir. Avustralya, Avustralya kıtasını bilmeyen yoktur. Avustralya kıtası büyütürsek mavi. O zaman Avustralya kıtası su fakiri değil. Cevabımız ortaya çıkmış oldu. Cezayir, Mısır, Tunus arkadaşlar Afrika'da. Dolayısıyla bunlar da su fakiri ülkeler. Cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. on yedinci soru. Kalker, kaya tuzu, jips gibi suda kolay çözünebilen kayaçların bulunduğu sahalarda ayrışma ve çökme ve buna bağlı olarak çukurların sularla dolduğu yer karstik göller oluşur. Bu haritada numaralanmış bölgelerin hangisinde daha çok karstik göllere rastlarız? Bildiğiniz gibi arkadaşlar karstik alan dediğinde, kalkerli alan denildiğinde, e, Karst topografyası denildiğinde biz hemen Akdeniz bölgesine gidecektik. Burada da aynı şeyi uygulayacağız. Dolayısıyla birin olduğu yer Akdeniz bölgesi, göller yöresi. Cevabımız doğrudan çıkmış oldu. A şıkkı olarak.
on sekiz. Aşağıda bütün horizonları oluşmuş toprağın kesiti verilmiştir. A, B, C ve D horizonları var. Hangisi yanlıştır? Biraz şöyle küçülteyim. D horizonunda ana kaya henüz ayrışmadığı ve çözülmeye uğramadığı için kayaçlar büyük parçalar halindedir. Evet, doğru. D katmanı ana kayanın olduğu katmandır. Parçalanmamıştır. Doğru. C horizonu ana kayaya ait parçalar dağılmış halde bulunduğu ve toprağın henüz oluşmadığı katmandır. Doğru. Yani artık taşlar, kayaçlar parçalanmış burada. Bu da doğru. C katmanı, pardon C şıkkı, B horizonu ve A horizonu yıkanan kil, kireç, tuz gibi suda çözünen maddelerin birliktiği katmandır. Evet, bu da doğru. Şöyle arkadaşlar, yağış aldığında A katmanındaki mineraller eriyor, B katmanına kaçıyor. Dolayısıyla A'dan B'ye doğru katmanlar arası bir geçiş var. Zaten B katmanının ismi biliyorsunuz <clears throat> tutulma katmanıydı. Mineraller bu katmanda tutuluyordu. Peki D şıkkına bakalım. A horizonu bitki kökleri ve diğer canlıların en fazla bulunduğu toprağın üst kısmıdır. Doğru. Tarımın yapıldığı, bitkilerin olduğu yer burası. E şıkkına bakalım. A horizonundan D horizonuna doğru gidildikçe topraktaki humus artış gösterir. Yanlış. Niye yanlış? Humus bitkilerin ve hayvanların atıklarıyla oluşur. Toprağın gübrelemesi demektir. Verimin artması demektir. D katmanında toprak yok ki burada humus olsun. Dolayısıyla yanlış olan ne olmuş? E şıkkı olmuş. Bir daha okuyalım. A horizonundan B horizon, A horizonundan D horizonuna doğru gidildikçe toprağın humus miktarı artış gösterir. Yanlış. Evet, bir diğer soru. Bir bölgede etkili olan iklim, drenaj koşulları ve bitki örtüsü şartlarına göre düz veya hafif eğimli yamaçlarda ana kayanın aşındırması sonu oluşan topraklara zonal topraklar denir. Zonal topraklara örnek gösterilemez diye sormuş. Ee, laterit kırmızı toprak gösterilir. Biliyorsunuz ekvatoral iklimdedir. Kırmızı Akdeniz toprakları yani Terra Rosa gösterilir. Yani Akdeniz iklimindedir. E, moren toprakları gösterilemez. Moren buzulların aşındırmasıyla oluşuyor. Azonal değil, taşınmış topraktır. E, podzol toprakları sert karasalın olduğu yerde olur. Kül renkli donmuş topraklardır. İklimi gösterir. Tundra toprakları yılın on ayı yaklaşık buz tutmuş altmışıncı enlemin üst kısmındaki topraklardır. E, tundra iklimindedir. Bu da gösterir. O zaman cevabımız C şıkkı oldu.
yirmi. Bu harita üzerinde işaretlenmiş bölgelerde yoğun olarak görülen toprak eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Birin olduğu yer Terra Rossa. Doğru. Çünkü Akdeniz iklimi toprağı. Üçün olduğu yer alüvyal toprak. Doğru. Akarsuyun getirdiği delta ovasıdır. Evet. İkinin olduğu yer arkadaşlar kahverengi bozkır. Doğru. Ee, neden doğru? Çünkü e, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinin alçak kesimlerinde bozkır iklimi var. Dolayısıyla kahverengi bozkır doğru. D'ye bakalım. D demiş dört vertisoldur. Hayır. Vertisollar Trakya'da arkadaşlar. E, bu e, direkt Karadeniz'deki kahverengi orman toprağı. beş Çernezyum, bu doğru. Kars, Ardahan, Erzurum'da bulunuyor. En verimli toprak. Yanlış olan yine söyleyelim D şıkkı vertisollar. dördün olduğu yer arkadaşlar Karadeniz'de olduğu için kahverengi orman toprağı olacak. Şöyle bir bakalım. Evet, soruları bitirdik. Bir başka arkadaşlar deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.